Ve buzluğumu eritmek için bugün fişi çektim buzdolabım ve orada ne varsa bugün onları yemek yapıyorum arkadaşlar. Ee, bugün nefis bir kıymalı semizotu hazırlıyorum. Buzlukta yazdan, geçen yaz sonundan kenara attığım e, buzlukta semizotları vardı. Hazır böyle pörsümüş semizotları vardı, söndürülmüş. Onlardan bugün nefis bir kıymalı yemek hazırlıyorum. Ee, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir buçuk orta boy soğan, e, bir buçuk yemek kaşığı salça, yüz elli gram da kıyma attım ve bu sosu şu anda hazırlamaya başladım bile arkadaşlar. Ardından hemen ise e, buzluktan çıkardığım semizotlarını atıyorum. Üzerine bir su bardağı sıcak su ve pişmeye bırakıyorum. Evet, buzluktan çıkardım semizotlarımı attım. İki torbam vardı. Onlardan nefis bir kıymalı yemek hazırlıyorum ve tenceremin kapağını kapatıyorum ve yarım saat pişiriyorum. Koca bir tencere kıymalı semizotum da hazır oldu arkadaşlar. Evet, daha bir on beş dakika pişiriyorum ve yemeğim hazır oluyor. Evet, geçen seneden kalan ve bunları böyle pişirmiştim. Pörsümüştü bunlar. E, domates sosunda falan hazırlamıştım. Soğan falan, sıvı yağ. Onları soğumuştu. Geçen sene atmıştım difrize. Oradan çıkardım ve bugün çünkü dolapları temizlediğimden dolayı da e, bütün yemekleri bugün yapıyorum. Ne kadar kabak yemekleri falan, e, bamya yemekleri, semizotu falan hepsini bugün hazırlıyorum. Onlar da bize iki üç gün evde yeter. Yeni bir tatlı görüşelim. Sevgiyle kalın. Bende kalmaya devam edin. Hoşça kalın.